Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game T R kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Pes Mobile videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar P E S iki bin yirmi bir Mobile'da yepyeni bir seriye başlamıştık. Ee, Süper Lig takım kurma challenge, yani dört büyükler takım kurma challenge'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümde Galatasaray kadrosunu kurup aynı zamanda bir ilk yarı oynamıştık. Bu bölümde ise Fenerbahçe kadrosu bir maç yapacağız. Teknik direktör olarak Erol Bulut'u bulamadım. Beşiktaş Challenge'ın gelmesini istiyorsanız bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Takım lütfen şey yapmayın. Ee, yani şu Fenerbahçe'yi kurdum diye like atmamazlık yapmayın veya Beşiktaş'ı kurdum, Galatasaray'ı kurdum diye like atmamazlık yapmayın. Arkadaşlar destek için like atıyorsanız bir like'ınızı alırım. İlk başta şöyle bakalım neler gelmiş neler gitmiş. Box Draw geldi arkadaşlar. Bu Box Draw'da diğer taktiği kullanamayacağız. Fakat e, ben baya baya G P kastıktan sonra Beşiktaş kadrosunu oluşturacağım. Çünkü şu an gerçekten mümkün değil. Çünkü o kadar e, az oyuncu var ki, nasıl söyleyeyim, az oyuncu diyorum. E, kurma şansım şu an biraz daha zor fakat onu da kuracağız. Club Selection'a bakacağız. Ondan sonra direkt gidip Fenerbahçe kadrosunu kuracağız. Club Selection'da hangi oyuncular geldi? Messi'li, e, Ter Stegen'li, işte Frenkie de Jong'lu Barcelona geldi. Güzel kartlar Braithwaite var. Ben Braithwaite'i beğenmiyorum bu arada. Dest var. Bana üç kere Barcelona'dan Dest çıktığı için ben paket açmayı açıkçası hiç düşünmüyorum. Onun dışında ne geldi? Club Selection Juventus geldi. Burada ise Ronaldo'yu göremiyoruz arkadaşlar. G F'de Dybala var. E, stoperde Bonucci, e, De Ligt, e, S F'de Morata, sağ açık Chiesa, sağ bek Danilo, göbekte Maki olması lazım. McCain. Aynen McCain var ve kalede ise Szczesny gözüküyor. Ben bu topların lüzumsuz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden açmayacağım. İkonik momentte ise Forlan'lı bir e, Atletico Madrid gözüküyor. Yani çok da el ele avuca sığacak şeyler yok. Biz geleceğiz buraya takas turlarına. Takas turlarında hangi oyuncularımız var? Bir bakalım. Daha öncesinde toplardan çıkan Cisse, aynı zamanda Enner Valencia, e, Jose Sosa, e, burada İrfan Can Kahveci ve burada gördüğünüz üzere Ozan Tufan var. Stoper'de Luis Gustavo oynatacağım arkadaşlar. Sağ bek Nazım Sangare. Yani bizim ihtiyacımız var ofansif orta saha Mesut Özil. Stoperlerden Zalai veya diğer stoper hangisi Tisserand. Sol bek, e, sol beke Novak'ı alacağım ve kaleye ise Altay'ı alacağız. Takas turlarına hızlı bir şekilde başlayalım. Güzel bir like bekliyorum. Hemen Fenerbahçe ile de maç yapmayı düşünüyorum. Ee, oyuncu kartlarına gidelim. İlk takas edeceğim tabii ki de şu, devam et diyeceğim. Şimdiki kulüp Fenerbahçe dediğim zaman direkt çıkıyor arkadaşlar. Çünkü tek şu an bende olan e, kart o. Yani tek altın kart Mesut Özil kartı. O yüzden direkt Mesut Özil'le. Oo, Perotti de var. Perotti de var. O yüzden pozisyonu O S yapalım. Ben bilmiyordum Perotti'nin olduğunu. İşte karşınızda ilk kartımız Mesut Özil. Gayet güzel. Cedric Bakambu'nun yerine aldığımız ilk oyuncu Mesut Özil oldu. Takas turlarına devam edeceğiz tabii ki de. Stoper'de Maicon. Eski Galatasaraylı Maicon'u takas. Şimdiki kulüp Fenerbahçe.
Bakalım Süper Lig dedik. Fenerbahçe dedik. Kimler çıkıyor kalede? Al, evet Altay var. Gayet güzel. Pozisyon. Hmm, pozisyonumuz, pozisyonumuz, pozisyonumuz kale. Neredesin? Kaleci. Ve karşınızda çok güzel anlaştık. Altay Bayındır. Onu da yükselteceğiz. İyi ilerliyoruz. Takas oranına stoper ihtiyacımız vardı. Devam et dedik. Hiçbiri değil. Şimdiki kulüp. İstediğimiz Fenerbahçe ve Galatasaray kadrosunu kurduk. Sıra Beşiktaş'a gelecektir illaki. Evet, buradan pozisyonu stoper yapacağız değil mi? Stoper umarım vardır. Yoksa işimiz yaş. Valla varmış da. Buradaki kim? Serhat. Ben Serdar Aziz'i oynatacağım ya. Ee, ne yapacağız şimdi? Vatandaşlık bölge Türkiye seçmemiz lazım. Avrupa diyeceğiz. Ki Asya'da mıyız? Bazen Asya'daydı geçen sezon. Türkiye'de Serdar Aziz abi, Türk oyuncu her zaman bizim için daha iyidir. Tabii Tisserand da iyi oyuncu ama Serdar Aziz kartını aldık. Sol bekte de Caner'i mi alsam bilemedim. üç tane takas oyuncum kaldı. Aynen. Devam et diyeceğim. Şimdiki kulüp tekrardan Fenerbahçe. Bakalım sol bek sanki bir tane tek gördüm ama ee, Fenerbahçe diyeyim. Kimler var sol bekte? O Novak var. Ya Novak mı Caner mi ya? Novak mı Caner? Açıkçası Caner'i çok sevmiyorum. Türk oyuncu ama bilemedim arkadaşlar. Ee, Novak'ı da alabilirim. Çok kararsız kaldım valla. Çok çok kararsız kaldım. Yani <laughs> şimdi Avrupa, yani sol bek dediğim zaman arkadaşlar yani iki seçeneğim oluyor. Biri Filip Novak, birisi Caner Erkin. Şöyle baktığımız zaman oyuncu ayrıntılarından yetmiş iki, yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş iki, yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş iki, yetmiş yedi, yetmiş beş. O kadar normal ki yüksekten pas seksen altı, falso seksen yedi. Hız hızlanma, hız hızlanması yüksek olanı alacağım. yetmiş yedi, yetmiş üç Caner'in, Novak'ın. Novak'a bakacağım. Hızı kaç? yetmiş altı, yetmiş dokuz Novak'la anlaşacağım. Novak'la anlaşabiliyorum değil mi? Aynen öyle. Gerçi istediğini seçebiliyorsun ya. üç tane Novak. Şimdi Fenerbahçe kadromuzu kurduk. Gelelim buraya. Hızlı şekilde gelmemiz lazım. Takım yönetimine geldik. Bir tane maç yapacağım ama gene bir dakika. Ne yapacağız burayı? İmzalama tarihi. Stoper. Ee, sol bek. Ofansif orta saha. Kale. Alınsa Fenerbahçe kadrosu. Şimdi gelelim oyuncularımızı yükseltmeye. Geldik buraya. Ee, kulüp evine, takım kısmına. Oyuncular. Sırala. İmzalama tarihi. Novak. Kaç bin X P fark eder mi? kırk iki. Hepsine kırk iki kırk iki vereceğim arkadaşlar. Kaç tane artık basıldıysa çok da önemli değil. seksen dört. Serdar Aziz kırk iki bin.
Gayet güzel. Serdar da seksen dört. Yani Altay Bayındır en iyi kalecilerden bir tanesi. Bu arada Altay'ı gerçekten çok beğeniyorum. Altay seksen dört. Antrenman Mesut Özil herhalde kırk iki bine, e, ulaşabilip tek fullenecek oyuncu mu? Hayır, o da seksen dokuzlarda yok. Gayet iyi. Şimdi arkadaşlar başka var mı? Fener'de çok oyuncu var arkadaşlar ya. Sıralayacağım. Hmm, pozisyon diyeyim. Pozisyonda çünkü Fener'li oyuncu halen var. O yüzden, e, orayı biraz yükseltmemiz gerekiyor açıkçası. Papisi ise ilk S F'de ve uyumluluğu çok iyi olmamasına rağmen C C'de yükseldi. Hemen hızlı şekilde aşağı ineceğim. E, S F'ler tamam. S R A'da tamam. S A'da oyuncusu vardı Fenerbahçe'nin. Hemen hemen hızlı şekilde gel-, gelmeye çalışıyorum ama Enner Valencia bayağı maç da yapmış aslında. Ha. altı maç yapmış. Enner Valencia'da kırk iki bin X P. Tamam. Enner Valencia'da tamam. Son kez stoperleri de stoperler tamamdı sanki de. Ne kalmıştı ya? Dostu tamam. Fena değil ya. Bence iyi yaptık. Göbek. Göbekte kim vardı bakalım da. Yok yok iyi. Bakayım bakayım geliştirebileceğim var mı yok mu? Son kez böyle bir İrfan Can Kahveci. O da Türk oyuncu ve Türk kadromuz da neredeyse kurulmuş vaziyette. Çok fazla bir şey de kalmadı. Çünkü Türk oyuncularım da var benim. Evet geldik. Hemen çok kısa bir şekilde şu ekstra kısma geleceğim. Ee, kullanıcı bilgilerini bir maç özelinde bunu yapmamız lazım. Kullanıcı pro-, profiline, e, şöyle yapacağız. Kulüp sahibinin adını boş verin. Temel takımı Süper Lig. Süper Lig Fenerbahçe yapacağız arkadaşlar. Galatasaraylı olmamız bunu yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Çok kısa takım adını Fenerbahçe yapacağız. Çünkü Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe. Gayet güzel. Ee, kısaltmayı F B yapalım hemen hızlı şekilde. Evet. Her şey yolunda. Türk Telekom Arena stadı olarak gözüküyordu. Kullanıcı profilinden bunu çok kısa bir değişeceğiz. Türk Telekom Arena değil. Şöyle Şükrü Saraçoğlu. Şükrü Saraçoğlu yaptık. Tamamdır. Geldik hızlı bir şekilde geri. Ve Fenerbahçeli oyuncularla gene geçen hafta yaptığımız gibi ilk yarı oynayacağız. Galatasaraylılarla da öyle yapmıştık. Buradan da yetenek avcılarımızı alalım alabildiğimiz kadarıyla. Ki kutuyu da biraz boşaltmış olalım ki halen otuz beş var. Etkinlik moduna gireceğiz. Etkinlik modunda gene European Clubs Challenge kolay, amatör ama sadece maçı oynamak için arkadaşlar. En azından ilk yarıyı bitirmek maksadıyla yaptığımız bir şey. Fenerbahçe, evet. Fenerbahçe versus Sevilla. Tabii, e, gönül isterdi ki full online olsun ama ve herkes kendi istediği takımı alabilsin. Ki P E S'te yapabildiğimiz gibi, FIFA'da yapabildiğimiz gibi. Tabii bunun konsol versiyonundan bahsediyorum ben. Gene de buna da razıyız. Ya böyle olması da üzücü değil.
Evet. Full Fenerbahçe kadrosu ve elimizden geldiği kadarıyla bol bol şut ve ilk yarısını güzel. Oo, forma numaraları. Bak unuttum. En önemli şeyi unuttum diyebilirim. Enner Valencia. Valencia. Papi Cisse. Top direkten dışarıda. Papi Cisse. Forma numaralarını unutmasaydım iyiydi ya. Olsun. Düzeltiriz. Enner Valencia. Diego Carlos. Ozan. İki tane ofansif orta saha var bu arada. Ozan çok güzel. Güzel pas. Papi Cisse. Artık gol. Papi Cisse. Dediğim gibi sık sık uzaktan şutlar deneyeceğiz. En azından oyuncuları oynatmak maksadıyla ara ara challenge videoları gelecektir. Fenerbahçe versus işte yapabildiğimiz kadar bir şey de yapacağız. Mesut'a daha top gelmedi. Forma numarası Mesut'un altmış yedi. Ne güzel. Hiç değişmemiş. Sosa. Sosa'yı açık oynatıyoruz bu arada. Nazım. Çok güzel. Enner Valencia'ya fakat ben Mesut'u görmek istiyorum açıkçası. Mesut. Neler yapıyorsun Mesut? Amaç ne? Free kick mi? Şimdi İrfan. İrfan top yandan dışarıda. Orada yaptığı şeyi tam olarak anlamadım arkadaşlar. Galiba çubuğu birden çektiğiniz zaman oluyor. Bono. Kunde diye bir oyuncu mu? Değişik misin? Enner Valencia. Carlos. Escudero. Pası Gomez'e. Gomez. Şimdi Nazım. Pası. Mesut. Ozan. Sosa. Sosa. Kaleci Bono. Açık oynatıyoruz Sosa'yı. Fena da oyuncu değil. Fernando eski bir Galatasaraylı. Luuk de Jong. P S V'den gelmişti Gomez. Gomez şeyin değil miydi Atalanta'nın? Ve gol yemezsin ya oradan. Mümkün değil. Arkadaşlar amatör de olsa P E S'te çok fazla pas yapılıyor. Ben bundan ya bu hoşuma gidiyor ama o kadar da değil. Bilgisayar bazen o kadar abartıyor ki. Ozan. Bak Mesut iyi pas atar. İyi pas atar. Cisse'ye. Cisse. Enner Valencia. iki. Uzaktan bir gol. Enner Valencia. Top havalandı, havalandı. Göğsüyle yumuşattı. Skoru iki sıfıra getirdi Enner Valencia. Online'da da aynı performans isteriz. Valencia.
A two-goal cushion.
Kunde.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
Şimdi pası Ivan Rakitic'e. Rakitic. <clears throat> Fernando kolay maçlar arkadaşlar.
Surely they'll manage one or the other.
Dediğim gibi temel amacımız belli zaten. Bak ve Valencia'yı kaçırdık. Tekte.
Ruffled a few feathers.
Ya Cisse ne, ne yapıyorsun sen?
Well dealt with.
Üzerine düşeni yapamadı Cisse. Arkadaşlar amatörde var ya, kaleciyle bile atabilirsiniz yani gol. O kadar basit. Serdar. Pası İrfan. Abi Mesut hangi pozisyonda oynuyor? Ofansif orta saha ama nedense top kendisine çok az geliyor.
Ran himself into trouble there. Free kick given away.
Ofansif orta sahalarda neden öyle bilmiyorum. Şimdi Ozan.
Fan. And here's Ozil.
Mesut. İrfan. Niye önündesin İrfan? Şimdi Mesut'a.
Mesut Ozil
Mesut. Mesut vur artık Mesut.
hoists it forward.
Nazım topu tutar. Hadi Nazım. Çok iyisin. Enner Valencia top bir türlü geçmedi.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Online maçlarımız daha keyifli ya. Bunu deneyeceğiz. Bu arada şey maçlar da gelecek.
Fence has got rid of that.
Facecam'li maçlar gelecek. Sosa, Navas, Cisse, Kunde. üç geliyor mu? Valencia. Çok güzel. Sosa.
Sosa!
Sosa. Yandan dışarıda. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki challenge Fenerbahçe challenge olacak. Kendinize çok çok iyi bakın.
Straightforward.
Sağlıcakla kalın.
Got themselves.